Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün ne pişirsem diyenlere yine kolay, pratik ama lezzetli bir yemek tarifi vermek istiyorum. Yani ben bugün böyle yaptım. Belki size de fikir olur diye paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi kısık ateşte tavuklu pilavımız pişiyor. Evet, patates yemeğimiz var. Gördüğünüz gibi kemikli patates yemeğimiz. Ve salatamız arkadaşlar. Bu akşam böyle olsun. Sizler de yaparsınız. Sizlere de kolay gelsin, afiyet olsun, fikir olsun diye bu videoyu çektim. Sizlere kısa da bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Cevaplarsanız yorumda çok memnun olurum. Pilavı yaparken kapağını kapatıp mı pişiriyorsunuz yoksa kapağı açık mı pişiriyorsunuz? Sadece merak ettim. Lütfen cevaplarsanız sevinirim. Tavuklu olsun, tavuksuz olsun. Pirinç pilavını yaparken kapağını kapatıyor musunuz? Pişirirken kapağını kapatıyor musunuz? Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşürüz.